Hepinize merhaba efendim, nasılsınız, iyi misiniz? <coughs> Ben biraz bir önceki videomda dediğim gibi biraz e, öksürüyorum, onun dışında bir şey yok. Neyse, bu videoda ne göstereceğim? Bu videoda Roblox'a kendi yaptığım oyunda <coughs> gelecek e, en büyük güncellemeden bahsedeceğim veya en büyük ikinci güncelleme, en büyük veya en büyük ikinci olacak. Haberiniz olsun. <coughs> Bu güncellemeyi büyük yapacağım. İlk olarak görmüş olduğunuz gibi bu sefer eski oyundaki gibi Starting Tower ikideki gibi yaptım. Event, Pet Event'e gelecek. <coughs> Yeni kırabirlerden iki tanesi böyle altın görmüş olduğunuz gibi. Domino's Pet'i var burada. Kasanın içine koydum. Burada öküz var. Öküzü de altınların içine koydum. Biraz altınların içine giriyor ama. <coughs> Evlerde böyle modeller nasıl olmuş? İsterseniz yorum yaparsınız. Bence yapın, iyi olur. <coughs> İyi kötü bir şeyler yazın. İkinci bölgede ise görmüş olduğunuz bir tane sandık yaptım. <coughs> Burada da üç tane pet var görmüş olduğunuz. Kedi, panda, yeti. Ve sandıkta böyle <coughs> burası sonuçta doğal gibi görünsün diye böyle hop. Para da böyle. Bunda pet met yok ama olsun. Burada görmüş olduğunuz upgrade event items yazıyor. Yani ne demek? E, event eşyalarını burada geliştirebileceksiniz. Seviye bir, seviye iki <coughs> yapabileceksiniz. Artık bunu oyuna ekliyorum. Ama bu event eşyaları için olacak sadece. Şu anlık. Yakında bütün eşyalar için yapacağım. Merak etmeyin. Dediğim gibi şu anlık sadece event eşyaları için <coughs> daha tam olarak bitmedi. O yüzden G U I'lerini size göstermiyorum. Bitince size gösteririm. Burada üçüncü aramız, burada fabrika var. <coughs> Burada aslında panda var ama çok iyi görünmemiş. Yani kusura bakmayın. Böyle çevre kirliliğini belirtmek amacıyla nükleer, nükleer görmüş olduğunuz gibi. <coughs> Burada fabrikada üretim var. Koylar paketlenmiş. Öyle. Böyle borular var. Burada panda var. Be, e, benzetemeyebilirsiniz. Biraz içine içine doğru içeri doğru itmişim pandayı. <coughs> Burada görmüş olduğunuz kargo var. Pardon, kutu var ve Domino's ve kedi var. Çikolata mekânı. Burada görmüş olduğunuz vahşi köpek gibi. <laughs> Biraz vahşi köpek gibi durmuş ama bu kaplan, haberiniz olsun. <coughs> Burada kaplan kulübesi diye düşünün. Buradan para kasacaksınız. Burada görmüşsünüz öküz var ama öküzü hapsetmişler. Burada da yine makinemiz var. Pet Lucky Block oluşturuyorsunuz. Pet Lucky Block da şu. Görmüş olduğunuz gibi. Şu. Şu sarı şeyin içindeki Lucky Block, haberiniz olsun. En son bölgede de cennet bölgesi, bu Starting Tower ikideki model, haberiniz olsun. Bu kapı şey, bu arkasındaki ağaçlar. Hep Starting Tower ikiden buraya yapıştırırım. Yine aynı modeller burada da var. <coughs> E, Kırabiliri de onlara biraz be benzeterek yaptım. Görmüşsünüz. Şu, şu sarıyla beyaz ona benziyor. Gerisi değişik. İçinde ne var görmüşsünüz? Panda var, yeti var. <coughs> E, neydi şu P T unuttum. E, pi, e, domuz var. <coughs> Ve burada en önemli özellik aslında mini game olması. <coughs> E, aklıma geldi, bir ara düşünüyordum. Kendi kendime. <coughs> He, bu arada söylemeyi unutmuşum. E, Petcoin geldi, haberiniz olsun. Artık Petcoin. Petcoin bu dünyadan kasabiliyorsunuz. Bir de normal dünyada coin kasıyorsunuz. Coinler Petcoin de olarak da sayılıyor. Haberiniz olsun. İster burada kasın, ister normal dünyada. Siz bilirsiniz. Bence normal dünyada kasmak daha mantıklı ama bilmiyorum. <coughs> E, buranın son bölgesine belki iyi bir şeyler getirebilirim. O yüzden burada kasmak isteyebilirsiniz. Burada kasınca bir tanesine Pet Lucky Block koyacağım. Onu alacaksınız. Veya onu craftlamak için gerekli olan bir malzeme. İkisinden biri. Onun dışında başka petler de olacak burada. Pet eşyaları. Onları da göstereceğim. <coughs> Bu güncellemenin büyük olmalarından biri de bu minigame. Aklıma geldi aslında. Böyle dedim, neden böyle kapılar olmasın? Kapılar birlikte ödüller ararım. Sorar olsun kapılarda. Bazen de parayla açarım. <coughs> Öyle. Bence iyi, bence iyi. Sizce ne olmuş? Lütfen iyi kötü bir eleştiri yapar mısınız? Hop. <coughs> Onun başka yeni tag ve e, trailer ekleyebilirim, haberiniz olsun. Ve şu tag bu işini trading plaza'da düzelttim ama burada da düzel, e, düzeltmedim. Burada da inşallah güncelleme gelmeden önce düzeltirim. <coughs> Hop, şu an size gösteriyorum, normalde siz burayı görmeyeceksiniz update geldiğinde, neyse. Hop, gelelim bakalım. <coughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi bunu <coughs> upgrade yapmanız için bu oka ihtiyacınız lazım. Bu oku da düzeltirim güncellemeye getirdiğim zaman. Bu oka ihtiyacınız lazım. Bu ok olmadan hiçbir şey upgrade edemezsiniz. <coughs> Mesela ne oldu? Ee, bu kılıç var. Bu kılıcın hasarını artıracaksınız. Onun için bu ok lazım. Bu oku kullanmazsanız olmayacak. Labirente koyacağım orada yüksek ihtimalle. <coughs> Bunu da ilk olarak model olarak getirdim. Ee, buna dokunduğunuzda para gelecekti item olarak. <coughs> Ama olmadı. Ben de anlamadım dedim. O yüzden o, onu değiştirdim ve böyle. Hop. Buraya görmüşsünüz Ghost e, hayalet parçası var. Bence bunu saklayın. Çünkü gelecekte bir tane makine yapmayı düşünüyorum. Onun için Backrooms evet, e, pardon Backrooms güncellemesindeki enchantlar hala duruyor. Kaldırmadı, haberiniz olsun. Ama <coughs> bu güncelleme gelince kaldıracak. Haberiniz olsun. Bence o yüzden hemen alın. Bu güncelleme e, bu parçayla iyi bir Lucky Block yapacaksınız. Be belki uzun süre, belki yakın bir süre sonra yapacaksınız. Belki hemen <coughs> dondurma var diyeceksiniz. Domino'su dondurma. Bunu yiyince ne oluyor? Bunu yiyince hızlanıyorsunuz. Burada ne var? E, Health Potion Cat var. Bunu da içiyorsunuz. <laughs> Biraz komik ama öyle. İçiyorsunuz. Bunu da hızlanıyor. Bunu da içince hızlanıyorsunuz. Bunda da zombiye vuruyorsunuz. Bu da çikolatalı kedi. Bunu yiyince de hızınız artıyor. <coughs> Neyse. Bu da yeni <coughs> bakın şu yerdeki de yeni hatta bu da yeni Lucky Block. Evet. Yeni Lucky Block'umuz. Daha bu da tamamlanmadı. <coughs> Yeni Lucky Block böyle. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Bir tane pet. Lucky Block bu.
Yani yorumlara yazarsınız isterseniz. Görmüş olduğunuz pet iksiri de var böyle. Pet şeklinde iksir de yaptım. <coughs> Pet şeklinde anahtar da var, merak etmeyin. Ama şu anlık bir işe yaramıyor. Onu da gelecekte kullanmak üzere saklayabilirsiniz. Belki yaparım. Belki şu anlık hiçbir şey olmaz. Hop. <coughs> Onun dışında başka bu güncellemeler ne gelecek düşüneyim düşüneyim. He, belki cehennem, iki tane cehennem bölgesi var. Onları getirme, getirebilirim. Ama değil mi? Tamam edelim. <coughs> Veya getirmeyeyim mi? Getireyim ya, getireyim. Çünkü onun, onun dışında ekstra dört alan daha hazırladım. Onları da iki iki getirmeyi düşünüyorum. O yüzden <coughs> yani getireceğim. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Eğer eve e, haftalık güncellemeye geri gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazabilir misiniz? Dediğim gibi bugünkü videomuz bu kadar olsun. <coughs> İnşallah bir sonraki videoya kadar e, yani de işte inşallah bir sonraki videoya kadar daha iyi şey, daha iyi hale getiririm ben bunu. Veya siz oynadığınızda daha iyi olur. Neyse dediğim gibi bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi ve hayırlı günler. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Eğer şu an çalışırsanız kolay gelsin. Cuma günü ise hayırlı cumalar. Görüşürüz.